Evet, şu an Ümreci kardeşlerimle beraberiz. Kebap ziyafeti verdik kardeşlerim. Afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar.
Bir tane daha versin ya bu.
Kenan kardeşim, nasılsınız?
Çok şükür. Senin vesilenden bugün akşam yemeğimizi de yedik Allah'ın izniyle.
Afiyet şeker olsun kardeşim. Hacı Ramazan'ım. Hacı Mehmet abi. Afiyet şeker olsun. Abim afiyet olsun. Hacı abi afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ olun başkanım, her şey için.
Afiyet şeker olsun gençler. Cuma kardeşim afiyet olsun.
Gel al gel.
Hacı ablalarım afiyet olsun.
Al.
Eline sağlık hacı. Allah ziyade etsin.
Afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun.
Allah sende de razı olsun Hacı teyzem. Allah'ım sizde de razı olsun. Afiyet olsun. Hacı ablalar afiyet olsun.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet, şu anda Öz Kartalbey Turizm olaraktan hacılarımızın ikramlarından bulunduk. Kebap ikramlarından afiyet olsun. İnşallah öbür turlarımızda da bir arada olacağız Allah'ın izniyle.